Tüm inananlar dünyada bir yok oluşun olacağını bilir. Bu yok oluş gerçek bir hayatın yani ahiret hayatının başlangıcını oluşturacaktır. Tüm hesapların görüleceği boynuzsuz keçinin boynuzlu keçiden hakkını alacağı güne kavuşturulacaktır. Kıyamet, İslamiyet ve diğer tek tanrılı tüm dinlerde dünyanın sonunun geleceğine ve ölülerin tekrar dirileceğine inanılan gün anlamına gelir. Tek tanrılı dine inanan bütün insanların ortak bir payda içerisinde buluştuğu bir durumdur. Kur'an'ın pek çok ayetinde alametler ve kıyamet günüyle ilgili bilgiler bulunmaktadır. Kıyametin nasıl kopacağı, o gün neler yaşanacağı, alametlerin neler olduğuyla ilgili olan ayetler aslında konunun ne kadar mühim olduğunu gözler önüne sermektedir. Sura üflenmesinden, yerin sarsılmasından, insanların nasıl toplanarak geleceğinden ve sadece kendilerini düşünecekleri gibi daha pek çok duruma değinilmektedir. Kur'an'da direkt alametler şunlardır denmemiştir. Ancak Kur'an ayetleri, ayetlerin tefsirleri okunduğunda ortaya çıkan ve insanları sarsarak kendine getirecek belirtiler olduğunu görebiliriz kıyamet günü için. Ahir zaman büyük fitneler ve acayipliklerle doludur. Öyle ki birçoğunu akıllılar anlayamaz. Kıyamet gününün yaklaştığı, insanların ahir zaman alametlerini görmeye başlamasıyla anlaşılacaktır. Böylece Allah'a yönelip tövbe etme fırsatı bulacaklar. İşte bu ahir zaman alametlerinden bir tanesi insanların rızık ve yeryüzünü imar etme peşinde koşarken fitnelerle ve savaşlarla meşgul olmasıdır. Bu insanların mallarını, ticaretlerini helak edecektir. Bu Ebu Hüreyre radıyallahu anhu'dan rivayetle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazını kıldı, sonra insanlara döndü ve Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir adam bir ineği götürürken üzerine bindi, inek adama bakıp dile geldi ve ben bunun için yaratılmadım, ben ziraat için yaratıldım dedi. İnsanlar hayret ve korkuyla Sübhanallah, konuşan bir inek ha dediler. Fahri Kainat Efendimiz buna ben inanırım, Ebu Bekir ve Ömer de inanırlar buyurdular. Bir çoban sürüsünü alıp çıkmıştı ve bir kurt onlara saldırdı. Koyunlardan birini alıp götürdü. Çoban kurdun peşine düştü ve koyunu ondan kurtardı. Kurt dile geldi. Bugün onu benden kurtardım, peki ya o benden başka çoban bulamayacağı o 7 günde ne yapacaksın dedi. İnsanlar şaşkınca Sübhanallah, konuşan bir kurt ha dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yine buna ben inanırım, Ebu Bekir ve Ömer de inanırlar buyurdular. 7 gün ahir zamanda gelecek olan bir zaman dilimidir. Fitneler ve belalar o vakitte artacaktır. İnsanlar dünyalıklarından vazgeçecekler, hayvanlarını çobansız salıverecekler ve kurtlarla yırtıcı hayvanlar onlara saldıracaklar. İşte bu da kıyametin alametlerinden olacak. İstisnalar birçok fitneye kapılacaklar. Kendi iyilikleri için, dünyalıkları için yaptıkları işleri bırakacaklar. Üzerlerine başka milletler saldıracak, ülkelerini paramparça edecekler.
İmam Nevevi 7 günün şerhinde şöyle diyor. O gün gelip de insanlar her şeylerine boş verip hayvanlarını bile çobansız bıraktıkları vakit onların başında sadece 7 çoban kalacak. Hadisin Müslim'de geçen versiyonu içinse şu açıklama yapılmıştır. O günler gelip de herkes malından vazgeçtiğinde bir koyunun başında çoban olarak bir kurttan başkası bulunmayacak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fitnelerin peşine düşmekten bizleri sakındırmıştır. Bunlar öyle fitnelerdir ki onlarla uğraşanlar gündelik işlerini, hayatlarını idame ettirmek için yapabildikleri şeyleri bile yapmaktan vazgeçeceklerdir. Bu fitnelerle oyalanıp meşgul olunca da insanların malları da telef olacaktır. Yerleri, yurtları da yıkılıp harabeye dönecektir.